Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere, karizması ve oyunculuğuyla gönülleri fetheden sevilen oyuncumuzdan bahsedeceğim. Sevenlerinin yoğun ilgisiyle her paylaşımı büyük ilgi gören oyuncumuzun son gönderisini gördünüz mü? Detaylar videomuzda sizleri bekliyor. Baktaş'ın yaptığı son paylaşım, kısa sürede binlerce beğeni topladı ve sosyal medyada gündem oldu. Peki sizce paylaşımları nasıldı? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Sonsuz saygıyla Türk Atçılığının derbisi 99. Gazi Koşusu başladı sayın yarışseverler. Koşunun liderliğini 14 numaralı Patrick Star üstlenmişti. En dış kulvardan şimdi 12 numaralı Magic Selector öne doğru attı. Yanında da 4 numaralı Brad Champion belirdi. Hemen arkalarında 5 numaralı Broars var. Bir boy kadar gerilerinde içeri.